Tamam. Şimdi ben bunun eteklerine güzelce bir ütü basarım.
Çok mu buruşturmuşum?
Yok canım. Ben titizleniyorum ondan. E normal. Her şey dört dörtlük olmalı değil mi? Bak bak surat asıyor bir de. Seni ihmal ediyorum zannetme.
Benim elbisem hazır mı ki?
Aa ne demek? Tabii ki hazır bir tane. Sabah erkenden ütüleyip asmıştım. Hadi hadi sen gel bana yardım et. Hadi aç bakayım kapıyı. Hadi çabuk kapıyı aç. Çabuk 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 çabuk.
Daha vakit var, ne bu telaş?
Hadi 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 hadi.
Duyan da sen telaş etmiyorsun sanacak.
Doğum yerin?
İstanbul.
Burada ne arıyorsun?
Ben Gazi'de okuyorum da bağırış çağırış duyunca bir bakayım dedim ne oluyor diye.
Yalnız mısın?
Evet.
Devam et.
Hanımefendi izin verin. Geri çekilin.
Geri çekilin lütfen.
Hanımefendi gelin lütfen.
Uzaklaşabilir misiniz?
Beyefendi lütfen.
Amirim içeride mi bomba?
Evet içeride. İçeride. Geçin.
Tamam sakin olun, sakin olun hadi.
Panik yapmayın arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Hadi gidelim.
Teyzeciğim bir müsaade edin. Çekilir misiniz lütfen?
Lütfen geri çekilin.
İşimizi yapamıyoruz.
Amcacığım lütfen geri çekilin.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Temiz çıktı.
Gözünüz aydın.
Merkeze gidiyoruz hadi.
Teşekkür ederiz. Şöyle geçin. Korktuk. Sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Çok korktuk.
Çok korktuk memur bey.
Biliyorum, biliyorum. Geçmiş olsun hanımefendi. Görgü tanıklarını da alın emniyete götürün.
Baş üstüne.
Olay yeri ekibi burada kalıp çalışsın.
İlerleyin, ilerleyin hadi lütfen. Buyurun.
Hadi bakalım buyurun. Sağ olun. Buyurun.
Geçin, geçin. Geç teyzeciğim.
Buyurun geçin. Tamam bitti. Geçmiş olsun.
Hadi acele edin, geçin.
Dağılabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi amcacığım hadi.
Bu nüfus cüzdanını nasıl aldın?
Yenileme.
Al bakalım. Buralarda fazla dolaşma.
Sağ olun.
Buyurun.
Hay kafasız Kamil. Sen banka cüzdanı olmadan parayı nasıl yatırıyorsun? Her şey de bankayla olmaya başladı. Yakında para yerine banka cüzdanı taşıyacağız.
Buyurun beyefendi.
Buyurduk da cüzdan yok ki.
Buyurun.
Deniz'den haber var mı?
Dün geceden yola çıkacaktı. Nikah akşamüstü olduğuna göre yetişir herhalde.
Anlamadım ki neden tam da bugün Ankara'da olmak zorunda? Neden 2 gün sonra değil mesela?
Ben bakarım. Hoş geldin.
Oo.
Çok mu abartılı olmuş?
Yok canım.
O kadar da söyledim çok kabartma diye.
Yo, güzel olmuş. Güzel görünüyor.
Ben de beğendim.
Bence de çok güzel olmuş.
Ben yine de indireceğim şu topuzu. Baksana, hotoz gibi kabartmış şurayı.
Sakın bozma Sevim abla. Çok güzel valla.
Sahi beğendin mi?
Çok.
Hadi yola düşelim artık.
İyi o zaman. Madem herkes beğendi.
Daha Rızalara uğrayıp Rüya'yı alacağız.
Ama daha...
Biraz erken gidersek daha iyi olur Mehmetciğim. Ne de olsa davet eden taraf biziz.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ali'cim gel.
Kız sen hala işe gitmedin mi? Bu ne uykusu böyle? Ayla? Ayla? Ayla duymuyor mu? Ayla? Ayla. Ayla. Ayla aç gözlerini. Hadi be kızım aç şu gözlerini. Ayla. Sen ne yaptın prenses ya? Alo, ambulans. Hemen bir ambulans istiyorum. Ne olur çok çabuk olun. Tamam adresi veriyorum.
Ulan sen de amma acemi şoförmüşsün be.
Ne yapayım, gaza bas deyince elim ayağıma karıştı.
Bırakın Mavra'yı.
Neredesin be oğlum?
Sorma, kimlik kontrolüne takıldım ya. Sonra da arkama baktım, takip edilip edilmediğimi uzadı tabii. Oğlum sizin bu haliniz ne?
Araba şarampole yuvarlandı.
Şarampole mi yuvarlandı? Bir şey oldu mu?
Yok canım, ne olacak? Çıktık içinden geldik işte.
Şansımız yaver gitti.
Hay Allah'ım.
Arkadaşlar, daha çıkmamıza artık az kaldı. Gerekli paranın bir kısmını elde ettik en azından.
Karnımızı doyurmayı da hak ettik herhalde, değil mi?
Tabii hak ettik. Hadi kantine gidip bir şeyler alalım.
Ben de elimi yıkayayım, bir çay koyayım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.